Bugün e, Tavşanlı sokaklarında insanların Allah'a inancını, gerçekten Allah'ı sevip sevmediğini soracağız. Bakalım ne tür şeylerle karşılaşacağız. En son ne zaman dua ettin?
Dün.
Ee, peki ne istedin Allah'tan?
E, Soma'daki kardeşlerimiz için, kurtulması için dua ettim.
Peki kendi için bir şey istediğin oldu mu hiç?
Oldu, oluyor genelde.
Mesela ne oldu? Yani ben mesela akşam Allah'ım ben bundan istiyorum dediğin ne oldu? Bunu istiyorum ben işte ya Rabbim şundan şunu istiyorum dediğin ne oldu?
Ya okul sonu geldiği için okulunda başarılı olmayı falan istiyorum genelde bu aralar.
Ee, peki genel olarak Allah senin sence dualarını kabul ediyor mu?
Ediyor.
Peki, peki gerçi Allah seni seviyor mu? Sen bunu hissediyor musun?
Öyle düşünüyorum, hissediyorum.
Peki nasıl hissediyorsun bunu? Evet, Allah beni seviyor diyorsun ama nasıl, nereden anlıyorsun bunu sevdiğini?
Ya dediğiniz gibi dua ediyorum. Hı. Kabul olduğunu hissediyorum yani. Düşüncelerim onu gö- şey gösteriyor.
Ee, en son ne zaman dua ettin abi?
Ben mi?
Evet.
Bugün sabahleyin.
Peki ne istedin Rabbinden abi?
Ne isteyebilirim ya bu kaza geçiren vatandaşların? Kabrini cennet et dedim ben en azından.
Peki kendiniz için bir şey istediniz mi hiç?
Kendim istiyorsam namerdim. Etrafa versin, bana istemez, boş ver.
Ee, en son ne zaman dua ettin?
Ee, dün akşam.
Peki ne istedin?
Ee, ailemin sağlıklı olmasını, sülalemin.
Peki kendin için bir şey istediğiniz oldu mu hiç?
Oldu.
Mesela ne istiyorsun Rabbinden? Ya Rabbi ben senden şunu istiyorum dediğin neler var?
İleride iyi bir meslek sahibi olmak, iyi bir hayatım olması.
Peki sence Allah senin dualarını kabul ediyor mu?
Ediyor.
Peki nereden hissediyor musun bunu, yoksa gerçekten de istediğin her şey hemen oluyor mu?
Hemen olmuyor ama ileride oluyor ya da ileride olacağına inanıyorum.
Allah'a dua ediyor musunuz?
Evet.
Peki en son ne zaman ettiniz ve ne istediniz?
Ya her namaz vakitlerinden sonra mutlaka duamızı yapıyoruz yani.
Peki mesela genel olarak istediğiniz şeyler nelerdir?
Ya şahsi olarak bir şey istediğimiz yok ama e, genel olarak mesela kazadan, beladan, musibetlerden, afetlerden, ondan sonra ne bileyim helal kazanç, bol rızık, ne bileyim mesela evlatlarımız var, çocuklarımız var, bunların geleceğiyle ilgili bir takım dualarımız oluyor. Tabii Mevla'dan istediğimizi istiyoruz.
Peki sizce kabul ediyor mu?
Tabii şüphesiz Rabbimin e, hikmeti çok, tabii sual de olunmaz ama e, biraz bu konuda da eksiğimiz var zannedersem. Çünkü duanın da belli bir yönü, belli bir akışı var. Bu akışta pek dualarımız edemiyoruz zannedersem. O yönden eksiğimiz var. Yani kabulünde tabii onda da biraz endişemiz oluyor.
Sence Allah senin dualarını kabul ediyor mu?
Ediyor.
Mesela Allah'tan sen genelde ne istiyorsun?
Ben derslerimde, sınavlarımda başarılı olmaya.
Peki başarılı oluyor musun?
Yani ee, nasıl diyeyim? Yapamadığım konularda daha çok yap, yapmaya çalışıyorum yani.
Ki sen hiç dualarını kabul etmediği oldu mu?
Ba-
Ba- bazı insanlar diyor benim dualarımı kabul etmiyor diyor.
e, bazen oluyor ya.
Mesela ne istedin ya Rabbim ben bunu istedim ama bana bunu vermediğin de, dediğin şeyler nelerdir?
Ya bazen küçükken e, babamın benimle mesela daha mesela daha çok vakit geçirmesini istemiştim. Mesela işi, işi yüzünden geçiremiyordu. O yüzden öyle.
Dua ediyor musunuz?
Ediyoruz tabii ki yani.
Peki genelde Allah'tan ne istiyorsunuz?
Allah'tan. Vallahi öbür tarafı istiyoruz. Cenneti istiyoruz. Sağlık, sıhhat. Başka ne isteyeceğiz?
Peki sizce dualarınızı kabul ediyor mu?
Dua istersen Rabbime isteyeceksin. Kabul etmemesi Allah'a kalmış bir şey. Biz en çok dua edeceğiz. Dua her şeyin ilk başta dua gelir arkadaşım.
Hı hı. Peki dediniz ahireti öbür tarafı istiyorum dediniz. Peki bunun için çalışıyor muyuz? Yani Rabbimiz bize şunu şunu yaparsan seni cennetime alacağım dediği şeyleri biz hayatımıza tatbik edebiliyor muyuz?
Etme, ediyoruz tabii. Niye etmeyelim ki? Abdest namazı mümkün oldukça kılmaya çalışıyoruz. Ee, yani iman şartlarını yerine getirmeye çalışıyoruz tabii. Niye çalışmayalım ki?
E, dua ediyor musun?
Evet.
Peki ne istiyorsun genelde?
İşte herkesin istediği şeyler ya.
Mesela?
Ya sağlık, sıhhat. Ee, ev, araba mesela. <laughs> Derslerde başarılı olmak.
Peki sence Allah dualarını kabul ediyor mu?
Tabii ya. Zaten Allah olmasaydı şu an nefes almazdık. Yani yaşamıyor olurduk. Allah demek ki dualarımızı kabul ediyor ki yani bizi yaşatıyor.
Peki sen Allah'ı seviyor musun?
Tabii ki de.
Neden?
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Allah yaratmış.
E, dua ediyor musun?
Ediyorum çok.
Mesela ne istiyorsun?
Mesela e, dünyanın barış olmasını istiyorum dünyada. Ondan sonra kendim için de dedem bana elektrik set alacak, onu istiyorum.
Peki sence Allah dualarını kabul ediyor mu?
Allah eder ya, dualar kabul olur bu zaten.
Peki sen Allah'ı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Neden?
Çünkü o bizi yarattı, biz ona borçluyuz namaz kılarak.
Peki Ahmet, teşekkür ederim, sağ olasın. Dua ediyor musunuz?
Elimizden geldiği kadar. Zaten beş vakit günlük namazlarda dua ediyoruz.
Peki ne istiyorsunuz genel olarak? Allah ya Rabbim bana şunu verdiğin şey nelerdir?
Önce tabii yaptığımız dualarda önce Müslüman kardeşlerimize. Mesela bugün e, Soma'da zor durumda olan kardeşlerimize, ailelerine, e, Müslüman ülkelerdeki mesela savaştaki kardeşlerimize öncelik onların. Ondan sonra tabii kendi işimize, ailemize bu şekilde.
Ee, dua ediyor musun?
Allah'a çok şükür.
Mesela Rabbinden genelde ne istiyorsun?
Ya sıkıştığım zamanlar veya bir şey olduğunda şükrediyorum. Veya o tür şeylerde.
İstemek konusunda ya Rabbi bana bunu ver, ya bu istediğimi yap dediğin şeyler var mı?
İstediğim yap dediği şeyler erken mesela zamanında oldu.
Dua ediyor musunuz?
Ediyorum.
Peki genelde ne istiyorsunuz Rabbinizden?
Dünyaya İslam'ın hakim olabilmesini.
Peki sizce kabul ediyor mu genelde yaptığınız duaları?
Rabbim inşallah kabul edecektir yani. Ümidimi kesmiyorum hiçbir zaman.
yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Çoğumuz Müslümanız. Peki baktığımız zaman ben Müslümanım dediği halde birçok namaz kılmayan insan var. Sizce bunun sebebi nelerdir?
Eğitimdir. Eğitilmediğimizden kaynaklanıyor.
Peki bu nasıl düzeltilebilir? Yani insanları gerçekten Allah'a, Kur'an'a, Peygamberimize nasıl sarılabiliriz?
Birbirlerimize anlatmakla, birbirlerimize söylemekle, güzelce e, ne bileyim yediklerimize, içtiklerimize, bütün her şeyimize dikkat etmekle yani. E, bir de bizim yönetimimiz başka yerlerden olduğu için yani o yüzden böyle olmuşuz yani bu hale gelmişiz şu anda.
Peki teşekkür ederim abi, sağ olsun. Peki mesela şu an yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz değil mi? Ee, ama birçok insan ben Müslümanım dediği halde beş vakit namazını kılmıyor veya kılıyorsa da aksatıyor. Cuma'dan cumaya, bayramdan bayrama deyip aksatıyor. Bunun en büyük sebebi nedir size? En büyük te- temel sebebi nedir?
İnsanlar ölümü unutuyor bence. Bundan olabilir. Yani, yani insanları artık böyle daha manevi yönden bilakis maddi yön düşünüyor.
Ee, Allah'a dua ediyor musun?
Ediyor.
Ne istiyorsun?
Annemin babamın sağlığını.
Peki kabul ediyor mu sence?
Ediyor ya.
Peki Allah, sen seviyor musun Allah'ı?
Çok.
Çok seviyorsun. Peki neden?
Çünkü Allah hep bizi yarattı. Allah olmasaydı biz de olmazdık. Kimseler olmazdı.
Evet. E, dua ediyor musun?
Evet.
Peki ne istiyorsun genelde?
Soma'daki şehit olan abilerimiz için, şehit mertebelerine yükselmeleri için yani onlara dua ediyorum.
Peki kendin için bir şey istediğin oldu mu? Yani Rabbim ben bunu istiyorum senden dediğim bir şey oldu mu?
Y G S sınavını kazanmak için ve L Y S daha iyi bir yerlere gelmek için.
Peki şu an yüzde doksan dokuzu Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Ee, Ha, görünen bir ülkede yani çoğumuzun kimliğinde Müslüman yazıyor.
Görünen bir ülkede diyelim.
Peki bu insanlar yüzde doksan dokuz Müslüman olduğu halde, ben Müslümanım dediği halde birçoğu namaz kılmıyor. Peki sizce bunun en büyük sebebi nedir? En temel problemi nedir?
Bilmiş olmamız. Biliyoruz, uygulamıyoruz. Bizim Türk halkının klasik olayı.
Ee, dua ediyor musun?
Evet.
Peki ne istiyorsun genelde?
Ne istiyorum? Belli olmuyor yani duruma göre.
Mesela en son ne zaman dua ettin?
En son dün.
Ne istedin peki?
Soma'daki şeyler için. Yıkıntı altında kalanlar için.
Peki başka bir soru sorayım. Şu an yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz. Hepimizin kimliğinde Müslüman yazıyor. Peki e, kişiler ben Müslümanım dediği halde birçoğu namaz kılmıyor. Sence bunun sebebi nedir?
Zor geliyor bence.
Yani ne bileyim bir işte çalışmak sekiz saat dokuz saat çalışıp yani bin beş yüz lira gibi bir ücreti için sekiz saat dokuz saat çalışan bir adama bence hani bir saat bir namaz bence zor gelmemesi lazım.
İşte bilmiyorum ki, zor geliyor bence işte.
Dua tamamlayacak inşallah.
Nurunu, nurunu tamamlayacaktır Allah. Tövbe suresi otuz ikinci ayet.
Aynen. E, dua ediyor musun?
Her zaman.
Peki genelde ne istiyorsun?
İhtiyacımız olan şeyler.
Mesela?
Günahlarımızın bağışlanmasını mesela.
Peki evet.
Yani genel olarak onu istiyoruz yani. Tabii e, istediğimiz bazı şeyler var. Evlatlarımız olsun, arkadaşlarımıza ilgili olsun. İstediğimiz dualar var. Arkadaşlarımıza sürekli dua ediyoruz.
Evet. Mesela başka bir soru sorayım. E, yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede yaşıyoruz.
Evet.
E, baktığımız zaman kişi ben Müslümanım diyor. Hatta kimliği de Müslüman yazıyor.
Evet.
Ama baktığımız zaman namaz kılmıyor. Sizce bunun en büyük sebebi nedir?
Aynı şeye ben değinecektim. E, nüfus kağıdında Müslüman yazmakla e, hiçbir zaman Müslüman olduğumuzu zannetmiyorum.
Hı hı.
E, bunun sebebi e, tabii çok geçmişe dayanıyor ama e, bence e, Allah'ı tanımamak. E, gerektiği kadar İslami kurallar şartı e, altında yaşamamak. E, bunlar tabii insanı ister istemez namazdan uzak tutar. Allah'ı bilen bir insan, onun kurallarına uyan bir insan namazdan uzak kalamaz.
Evet.
Benim düşüncem bu yani.
Peki e, bunları en çabuk şekilde nasıl izale ederiz? Yani nasıl insanlar gerçekten namaza, Allah'a, Kur'an'a, Peygamber'e nasıl sarılabilir?
Tabii. Günümüze bakan, günümüze hitap eden bence Risale-i Nur'ları mutlaka okumalar lazım. Mutlaka diyorum. Derslere katılmak ayrı bir şey ama okumak ayrı bir şey. Risale-i Nur'u mutlaka okumalar lazım. Yani günümüze hitap eden kitaplar bunlar. Kur'an'ın e, keskin bir kılıcı diye düşünüyorum yani. Ben okuyorum. Ben hiç okumasam günlük on sayfa okuyorum ben. Hiç okumasam. Hayat buldum yani. Namaz biz de kılmıyorduk. Eskiden kılıyorduk ama birkaç rekat kılıyorduk, bırakıyorduk. Veya birkaç vakit. Ama şu anda hiç namazımızı bırakamıyoruz elhamdülillah. Şükürler olsun.